Vallahi Allah bundan razı değil. Billahi Allah bundan razı değil. Tallahi Allah bundan razı değil. Kocasından boşanmış bir kadının ömür boyu kendisini boşayan o adamdan nafaka alması nasıl bir şey ya? Bu kadın bu kocasından boşanmış, ha boşandı. Ömür boyu ey koca sen buna nafaka ödeyeceksin. Vallahi zulümdür. Billahi zulümdür. Tallahi zulümdür. Tevbe edin, Rabbinize dönün. Mecbur değiliz mi bunu yapmaya ya? Ya mecbur muyuz? Ben anlamıyorum. Başka alternatif olmayan bir şey mi bu? Vallahi zulümdür diyorum ya. Bu zulüm, zulüm. Bu zulümdür. Ya Allah razı olsun, sen azap mı çağırıyorsun, bela mı çağırıyorsun? Demiş, kadının beyanı esas. Bir kadın tanıdık ya da tanımadık, şikayet etse beni taciz etti diye. Dese ki ya benim dört, beş, altı, yedi, sekiz, on farklı noktadan kamera görüntülerim var. Bu kadının anlattığı gibi değil olay. Buyurun belgeli ispatlı. Tarafına bile bakmıyor. Allah rızası için küfür devletinde bile, zulüm devletinde bile böyle bir şey olmaz. Ya bu ne oluyor, ne oluyor? Ya bu ayağa sıkmak değil, bu kafaya sıkmaktır ya. Bir Allah rızası için biri kalksın da, ya düşmanca değil, düşman değiliz, dostane bir şekilde. Yapmayın, etmeyin. Zulm ile payidar olmaz. Ne yapıyorsunuz? Tevbe edin, Rabbinize dönün. Mecbur değiliz mi bunu yapmaya ya?